kendisi de bazen iyi olduğunu söylüyor, bazen kötü olduğunu söylüyor, bazen çok temiz yürekte iyilik olsun diye yaptığını söylüyor, bazen kendini kurtarmak için yaptığını söylüyor ama hakikaten şöyle bir rahatlığı var. Ee, her ne kadar kısa da biz en kibarından organize <laughs> suç örgütü lideri diyelim, Bu organize suç örgütü liderinin kirli olmasında bir sorun yok. ya e zaten öyledir. Yani ama siyasetçi kirli ise, bürokrat kirli ise, başta yargı ve emniyet olmak üzere medya kirliyse ise onların kirli olmaması lazım. O onu rahatlığı içinden konuşuyor. Bir de tabii şöyle bir fark var 17-25 Aralık'ta. Yani bir yandan bildiğin zaman bunu Fethullahçıların yaptığını eğer bunların üzerine gidilip kazandığı zaman yani keşke onun içinde doğru olanlar ki illa vardı üzerine gidilseydi sonuç alınsaydı ama o zaman Fethullahçılar galip e, gelecek ve hayatımız değişecek. Bizim hayatımıza yansıyan bir şey olacak. Burada Kafamıza şöyle bir soru yok ya bu Sedat Peker bu işten karlı çıkar mı çıksa ne olur çıkmasa ne olur gibi bir dert yani e karlı çıkması ne olur öldürünlemesi olur yurt dışında kaçak hayatı yaşamaya devam etmesi olur iyi ihtimalle işte 20 sene sonra belki Türkiye'ye gelmesi olur filan.